Sevgili seyirciler, şimdi hep birlikte İzmir'e gidiyoruz. Türkiye'nin en güzel illerinden birisi olan İzmir'de bir eviniz olmasını istiyorsanız lütfen bu haberimizi daha dikkatli izleyin. Şimdi İzmir'in en güzel projelerinden birisi olan Sedi Yapı'nın projesini sizler için birlikte tanıyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, Sedi Yapı'yı sizler için tanımaya devam ediyoruz. Yanımızda Seydi Eker Beyefendi var. Örnek bir daireyi, muhteşem manzaralı örnek bir daireyi sizler için tanımaya çalışacağız. İsterseniz girelim.
Tabii ki.
Buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun. Burası 3+1 olan bir dairemiz. Salon ve mutfak muhteşem körfez manzaralı. İzmir'in komple körfezini yukarıdan kuş bakışı görebilecek bir dairemiz.
Evet. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Tabii ki uzun yıllar Almanya'da, Avrupa'da yaşadığınız o standartları, yani Avrupa standartlarını Türkiye'ye taşıdığınızı biliyorum ben gördüğüm kadarıyla.
Tabii ki şimdi Türkiye'de de çok kaliteli malzemeler var. Kaliteli inşaat malzemeleri bulunmakta. Hatta Avrupa'dan çoğu bazı malzemeler daha güzel. Burada en güzel malzemeler kullanmaya çalıştık. En birinci sınıf olan malzemeler kullandı bu projemizde. Gezdiğimiz zaman da göreceksiniz zaten. Evet. Her detayına da Alman disipliniyle dikkat ettik ve binamızı bitirmiş bulunmaktayız. Örnek dairemizi gezdirelim ve birkaç bilgi vereyim Adil Bey. İki çeşit dairemiz var. Bütün dairelerin 16 dairelik bir binamız burası. 3+1 olarak tasarlandı ve şu anda komple bitmiş durumda. Yani taşınacak kişi hemen yarından itibaren taşınabilir.
Valizini alıp gelebilir yani buraya.
Aynen, evet, hemen yarından itibaren taşınabilir. Evet. Burası bir örnek daire gibi açık mutfak, Amerikan mutfak var. Baktığınız zaman geniş bir alan ve komple İzmir'in körfezini yüksek mekan olarak görmekte mümkün burası. Çok güzel bir yaşam alanı.
Peki hemen sormak istiyorum. Evet. Aklıma şu geldi. Uzun yıllar yurt dışında iş adamı olarak büyük başarıları imza attınız. Neden İzmir?
Aslında ben İzmirli değilim. İzmir'i seçmemin nedeni tabii ki buranın yaşam standartı, kültür yüksekliği ve çevre. Yani şu var, burada yarım saat sonra denize çok güzel girebileceğiniz yerler. İşte Kuşadası bir saat, Çeşme bir saat. Yani dünyanın tanıdığı, hatta Türkiye'nin, dünyanın diyelim güzel Koylarının olduğu deniz, yaşam standardı, yemek, kültür, insan.
Ve artı yılın 365 günü güneş.
Tabii tabii. Tabii o zaten o da tabii doğa, bir doğa harikası. Yeşiller içerisinde tabii deniz fazla insan istiyor tabii ki. Büyük bir kent, 4 milyona yakın bir nüfusa sahip olan bir kent ama İstanbul gibi değil. İstanbul'da yeşile çıkmak için bir saat, 2 saat gitmeniz lazım. Burada 10 dakikada, 5 dakikada ormanın içindesiniz. Bu imkan var.
Ve
Trafik çok çok az. En önemlisi de tabii ki insan yaşamak ve huzur istiyor. Huzurlu bir ortam. Yaptığımız binalarda da zaten yeşillik, deniz, gök mavisi hepsi oturduğunuz alanda mevcut. Hem mutfağınızda hem oturma salonunuzda. Oturduğunuz zaman daima bu manzarayla beraber yaşıyorsunuz. Huzurlu bir yaşam.
sanki bir ressamın tablosu gibi.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Gerçekten de çok güzel. Peki biraz Bayraklı'dan bahsedebilir miyiz? Buradaki ulaşım konusunu biraz değinebilir miyiz?
Şimdi Bayraklı İzmir'in hemen hemen ortası, Körfez'in de ortasında kalan bir bölge. Gördüğünüz kadarıyla bir sürü gökdelen yükselmekte, iş merkezleri açılmakta. Bu olduğumuz konumda tabii ki ister Karşıyaka tarafına, Çiğli tarafına, isterseniz Konak ve Bayraklı'nın merkez tarafına birkaç dakikada erişebileceğimiz bir mekan. Ulaşım olarak 700 metre, 750 metre civarında metro istasyonu var. Otobüs ve dolmuş hatlar önünden geçmekte binamızın. Arabayla zaten 3 dakikada, 5 dakikada ister Karşıyaka ister Konak erişme imkanı var. Bulunmaz bir konum mevcut bizim projelerimizde.
Evet Seydi Bey, mutfak bölümünü de isterseniz seyircilerimize anlatalım. Gördüğüm kadarıyla birinci sınıf malzeme kullanılmış burada. Bayanların önemli bence mutfakta, yani bütün zamanlarını orada geçirdikleri için her şeyi detayıyla herhalde düşündünüz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Ya tabii ki şimdi iki tercih yapabilir alacak kişiler. Bir açık Amerikan mutfağı burada gördüğümüz gibi tercih edenler var. Bu daire, örnek dairemizi böyle tasarladık. Başka dairelerimizde kapalı mutfak olarak 15-16 metrekarelik olan mutfaklarımız. Tabii malzeme taş olsun, kullanılan mutfak malzemesi olsun. Tabii bu detaya da dikkat ettik.
Oturma odasındayız, salondayız. Gördüğüm kadarıyla inanılmaz, büyüklüğü de çok iyi. Bir anlatabilir misiniz seyircilerimize?
Tabii salonlarımız 30-32 metre civarı ama tabii ki açık mutfak olduğu zaman buradaki örnek dairemizdeki daha büyük bir muhteşem görüntüsü var tabii ki. Ama yeterli. Burada kullandığımız yere kadar ve tavana kadar kullandığımız doğramalar büyük camlarla kullandık. Bunun nedeni de bütün körfezi kapsaması. Yani panoramik bir görünümün oturduğunuz zaman, şu anda oturuyoruz. Siz tabii ki biraz karşıma, ben şu anda İzmir'i seyrediyorum panoramik şekilde. Böyle bir dairemiz.
Seydi Bey, İnanılmaz bir manzara.
Evet.
Gerçekten seyircilerimize bu görüntüleri göstermek istiyorum. Neler anlatmak istersiniz? Yani insanın hayatı, yaşamı uzar burada.
Ya insan ne ister? Sağlık ve huzur ister. Balkona çıktığınız zaman şu muhteşem manzarada huzurlu olmak, sağlıklı olmak insana huzur veriyor.
Her katta da bu balkonlar mevcut herhalde.
Tabii biraz önce lanse ettiğim gibi oturma salonlarımız ve mutfaklarımız bütün körfezi görüyor. Yani bu manzara bütün dairelerimizde mevcut.
Yani Avrupa'daki yaşayan Türklere burayı özellikle gelip görmelerini tavsiye edersiniz.
Tabii ki buyursunlar gelsinler, misafirimiz olsunlar. Değerlendirsinler. Böyle bir manzaralı yer bulmak çok kolay değil. Kendilerinin takdirlerine bırakıyorum. Buyursunlar gelsinler. Ona göre karar verecek tabii ki yine de müşterilerimiz, insanlarımız, Avrupa'da yaşayanlar geldiği zaman kendileri takdir etsin ki böyle bir yerde hayatı geçirmek tabii ki daha iyi olur.